Sesimizi daha rahat ifade edebileceğimiz bir meydan olduğu için Kadıköy'de buluşuyoruz.
Aslında baktığımızda hani Kadıköy'ün bir merkez olması biraz da şundan kaynaklı, hani hem yaşamın, insanların hem yaşadığı bir yer, aynı zamanda eğlenmeye geldiği bir yer, gezmeye geldiği bir yer. Yani sadece aslında Kadıköylülerin olmadığı bir şekilde İstanbul'daki bütün kesimlerin, hani her tür, her sınıftan, her kesimden insanın bulunduğu, buluştuğu bir yer aslında Kadıköy. Dolayısıyla burada sözünüzü ürettiğinizde birçok kişiye de ulaşabiliyor aslında. Biraz bu sebeple hani Kadıköy'e gelmiş durumdayız.
Yaşayan bir yer, organizma gerçekten ve birlikte bir anda tepki verme imkanımız oluyor Kadıköy'de. Bizim gündemimiz birincisi yoksulluk, ikincisi işsizlik, kadın işsizliği, kadın yoksulluğunun artması ve savaş.
Ekonomik kriz bu kadar çok derinleşmişken, kadın yönelik şiddet, taciz, tecavüz, kadın cinayetleri bu kadar çok artmışken sokakları, alanları, meydanları bırakmıyoruz demek için buradayız. Haklarımızdan da vazgeçmiyoruz. Ne İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçtik, ne de nafaka hakkımızdan vazgeçtik. Yağmur, çamur demiyoruz, sokaklar bizim diyoruz. Bu yüzden de alanlardayız.
Bu sene de temel konulardan birisi kuşkusuz ki yoksullaşma ve ekonomik kriz aslında 8 Mart'ta. Çünkü bunu kadınlar ve LGBT artılar çok daha ağır yaşıyoruz.
Kadıköy tabii ki diğer birçok ilçeye göre, İstanbul'un birçok ilçesine göre de daha özgürlükçü, daha eşitlikçi ve daha kadınlardan, LGBT artılardan yana bir belediye politikası da yürüttüğü ve tabii ki kadın hareketlerinin çok da güçlü olduğu bir yer diye düşünüyorum.
O açıdan bu meydanda kadınlar, emekçiler, ezilen bütün kesimler kendi mücadelelerini ve hedeflerini bu tür meydanlarda, kent meydanlarından bütün yurttaşlara seslerini duyurmak üzere buluşurlar. Özellikle 8 Mart Dünya Kadınlar Günü yaklaşırken kadınların her gün erkek şiddetiyle aramızdan ayrıldığı, kadın cinayetlerinin arttığı, vahşileştiği, kadın cinayetlerinin şüpheli hale getirildiği, her gün kaza, intihar süsü verilerek kadınların öldürüldüğü günlerdeyiz.
Yani içinde bulunduğumuz süreç hani bir yandan savaşın olduğu, bir yandan da ekonomik krizin inanılmaz bir şekilde kadınları çok daha fazla yoksullaştırdığı bir süreç içerisindeyiz.
Buna karşı hele ki bugünler, ekonomik krizin derinden yakıcı bir şekilde hissettiğimiz bugünlerde bizler Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu Kadın Meclisleri olarak yoksulluğun pençesinde, şiddetin gölgesinde yaşamayacağız diyoruz. En çok da kadınlar en yakınlarındaki erkekler tarafından öldürülüyorlar. Ve bunun için bütün kadınlara çağrıda bulunuyoruz. Asla yalnız yürümeyeceksiniz diyoruz ve asla yalnız yürümemek için hep beraber mücadeleye çağırıyoruz.